AMD'den Nvidia'ya bir çalım daha. Nvidia'nın DLSS teknolojisine karşı AMD, FidelityFX adında süper çözünürlük diye adlandırılan FSR teknolojisini duyurdu. Geçtiğimiz günlerde AMD'nin yeni yaptığı bu duyuruya göre yeni nesil grafik kartlarına yükseltme yapmak zorunda kalmadan ekran kartının hızlarını artırmak ve yüksek kaliteli, hatta yüksek çözünürlüklü oyun deneyimlerini bizlere sunacak olan en son teknolojisi olan FSR teknolojisini duyurdu. Bu yeni teknoloji ile oyun oynarken ayrıntılar daha bir net ve çözünürlük daha kaliteli bir hale getiriliyor. Oyuncuların en büyük sıkıntısı her zaman oyundaki ana karakterlerin veya çevrenin kenarlarındaki bozulmalardır. Nvidia tarafı bunu DLSS teknolojisiyle aşmıştı. Yani artık DLSS teknolojisi AMD'de de var diyebiliriz. Nvidia'nın teknolojisi oyunlarda kaliteyi ve görselliği artırdığı kadar makineye de bir hayli yük bindiriyordu. Bu da FPS düşüşüne neden oluyordu. AMD bunu artık aştığını iddia ediyor. AMD FidelityFX genel olarak oyuncular için harika görünümlü oyunlar, geliştiriciler için düşük geliştirme maliyetleri sunuyor. AMD FidelityFX genel olarak oyuncular için harika görünümlü oyunlar, geliştiriciler için düşük geliştirme maliyetleri sunuyor. Gürültü giderme, gerçek zamanlı ışın izleme ve diğer oyun içi efektlerin görsel kalitesini iyileştirmeye yardımcı olacak AMD RDNA mimarisi için optimize edilmiş bir teknoloji. Yani kullandığınız ekran kartının RDNA veya RDNA2 özelliği varsa bu yeni teknolojiden faydalanacaksınız. AMD FidelityFX, ortam ışığına dayalı olarak nesnelerin görünümünü dinamik olarak iyileştirmeye, kare hızlarını artırmaya ve yüksek kaliteli, yüksek çözünürlüklü oyun deneyimleri sunmaya, keskinleştirmeyi etkinleştirerek görsel kaliteyi artırmaya yarıyor. Tabii bunda kullandığınız monitörün de rolü var. Bahsetmiş olduğum bu FSR teknolojisinin optimize edilmiş versiyonu yayınlandı.
21.6.1 kurulum paketi ile AMD Radeon Adrenalin yazılım sürücüsü ile güncelleştirme yapabilirsiniz. Bu yeni güncelleştirmeyi şimdi ben de kendi bilgisayarıma kurarak test edeceğim. Kullandığım ekran kartım RX 5500 XT. Arka planda güncelleme devam ederken biz konumuza devam edelim. Bu güncelleme masaüstü bilgisayarlarda RX 400, 500 ve 500X serilerinde, RX 5000 serilerinde ve tabii ki RX 6000 serisi grafik kartlarında desteği mevcut. Mobil tarafında yani laptoplarda ise biraz sınırlı. 600 serisi, RX 5000M ve RX 6800M serisi grafik kartlarında desteği var. APU tarafında yani Vega grafikli AMD Ryzen işlemciler, Pro işlemciler ve mobil işlemciler de bu sistemden faydalanacak. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. İşletim sisteminizin Windows 10 64 bit sürümü ve DirectX 12 olması gerekiyor. Şu anda bazı oyunlarda FidelityFX çalışır durumda. Yakın bir gelecekte ise Far Cry 6 ve Resident Evil Village gibi oyunlara desteği olacak. FidelityFX'ten yararlanan geliştiricilerin sayısı ise bir hayli fazla. Gerek AMD tarafından yapılan açıklamalara, gerekse testlere ve geliştiricilerin yorumlarına bakacak olursak AMD'nin bu hamlesi bayağı ses getirdi. Nvidia'nın DLSS yani artırılmış gerçeklik tabanlı geçici yükseltmesi RTX serisi ekran kartlarında çalışıyor. AMD ise saydığım ekran kartlarının yanı sıra mevcut ve daha eski Nvidia kartlarında da çalışabilen bir uzamsal görüntü yükseltme tekniği kullanıyor. Haliyle bu durum tüm geliştiricilerin ve bizim gibi AMD severlerin de bu rekabet tabii ki işine yarıyor. Umarım bu durum fiyatlara da en kısa sürede yansır. Bu arada güncelleme de tamamlanmış. Yeni yazılımı da artık başka bir videoda değinir ve bir oyunla da test ederiz. Evet, bugünlük bu kadar. Oyuncular için harika görünümlü oyunlar, geliştiriciler için ise düşük geliştirme maliyetleri sunan AMD FidelityFX teknolojisini sizlere anlatmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.